Gündemin içinden programına hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden gerçekleştiriyoruz bu yayınımızı. Gündemin öne çıkan başlıklarını değerlendireceğiz. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili Sayın Faik Öztrak. Öncelikle koalisyon tartışmalarıyla başlayacağız efendim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yaklaşık bir saat önce Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu'na hükümeti kurma görevini verdi ve erken seçime bir e, hükümetle gidilecek. Fakat bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin ciddi itirazları vardı. Ee, özellikle koalisyonu kurma görevi, görevi bekliyordu Sayın Kılıçdaroğlu. Ee, öncelikle bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Onunla başlayalım isterseniz.
E, bugüne kadar Türkiye'deki siyasi teamüller, önce e, en fazla oy alan partiye verirsiniz. O partinin e, başkanı veya o partinin uygun göreceği kişi hükümeti kurmayı beceremiyorsa o zaman onu e, o görevi, aynı görevi ana muhalefetin liderine verirsiniz. Ama e, bu böyle yapılmadı e, ve e, çok e, garip gerekçelerle, keyfi bir tutum içinde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderine, e, genel başkanına e, hükümeti kurma görevi verilmedi. E, bu açıkçası bir hakkın gaspıdır. E, bu hak e, keyfi olarak Cumhurbaşkanı tarafından gasp edilmiştir. E, milletin bunun hesabını önüne gelecek olan bu sandıkta sorması lazımdır.
Evet, siz de M Y K'dan çıktınız. Şu anda da M Y K devam ediyor.
Evet.
Ee, bugünkü M Y K'da bu gündeme ilişkin açıklamalar mı bekleyeceğiz? Çünkü Sayın Halit Koç saat on beşte bir açıklama yapacak M Y K gündemine ilişkin. Ee, bu konuda tartışıldı elbette, gündeme geldi.
Ee,
Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda nasıl bir adım atacak?
şöyle söyleyeyim, Sayın Koç e, çeşitli konulardaki açıklamaları yapacak. E, bu konu dediğiniz, yani bu seçim hükümetine biz e, milletvekili e, veya bakan vermeyeceğiz. Bunu genel başkanımız açıkladı. E, buna rağmen Sayın Davutoğlu tek tek milletvekilleriyle konuşacağım diyor. Bir kere bu tabii siyasi nezakete sığan bir yaklaşım değil. Partinin bir kararı var. Hükümete katılmayacağız deniyor ama e, tutuluyor. E, tek tek milletvekilleriyle konuşacağız gibi garip bir şey içine, e, yaklaşım içine giriliyor. Bunun tabii olmaması lazım.
Ee,
Birincisi bu. E, ikincisi tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bir e, seçim hükümetinde yer almıyoruz. Yani bakın neden yer almıyoruz onu da söyleyeyim. Çok garip bir süreç yaşanıyor. Seçim kararını kim aldı?
Parlamentodan yeni seçilen, milletin yetki verdiği yeni seçilen milletvekilleri falan, onların önüne bu seçimle ilgili hiçbir şey gelmedi. Doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı dün akşam oturdu, gece yarısı, hatta e, meclis başkanını e, saraydan salmadan e, resmi mükerrer, resmi gazetenin mükerrer sayısında seçim kararını çıkarttı ve apar topar e, seçime gidiliyor. Neyi, nereden, ne kaçırıyorsunuz? Kimden ne kaçırılıyor? Yani bakın yedi Haziran'da bu millet sandıktan bir şey çıkardı. Dedi ki kimseye tek başına iktidarı vermiyorum. Uzlaşmanız lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçmenin bu e, talebini yakaladık ve dedik ki e, ne eğdik ne büktük, saygıyla karşıladık. Seçmenin bu talebini saygıyla karşılayarak herkese elimizi uzattık hükümet kurabilmek için. Tabii önce doğal olarak seçmenin seni tek parti iktidarı olmaktan çıkardım, tek parti iktidardan düşürdüm dediği partiye gitmek yerine e, diğer partilerle bir iktidar arayışı içine girdik. Bu mümkün olmadı biliyorsunuz çeşitli nedenlerle. Özellikle e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, bu konuda ciddi net bir e, tavrı oldu. Yani dediler ki kategorik olarak reddettiler. Biz biz bu işe girmeyiz, hükümet şeyine e, sizinle birlikte girmeyiz dediler. Onun üzerine e, bu sefer e, görev şeye verildi, e, Ahmet Davutoğlu'na verildi. Ahmet Davutoğlu o görevle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiğinde şöyle bir açıklama var. Bence bu çok kritik. Bunun altını çizmek lazım. Hem Davutoğlu hem e, Kemal Kılıçdaroğlu koalisyonla ilgili olarak, yani bir koalisyon zeminini, iki parti arasında bir koalisyon zeminini ve bu koalisyonda hangi meselelerin halledileceği konusunda bir araştırılma e, yapılmasına, başlanmasını öngördüler. Hangi şartla? Çok açıktır. İkisinin de bu ifadesi vardır. Yüksek profilli bir hükümet olacak. İki, dört yıllık bir perspektifi olacak. Samimiyet ve güvene dayanacak. Bu iki taraf da bunu kabul etti. Ondan on gün sonra da diğer partilerle görüşmelerini tamamladı. Araya bayram girdi, Yüksek Askeri Şura dedi. on gün sonra da bu arayış başladı. Yani hangi alanlarda hangi çözümleri birlikte üretebiliriz? dört yıllık bir dönemde Türkiye için neler yapabiliriz?
Yani görüşmeler başlamadan bu şartlar belliydi ve e, tarafların da kabul ettiği noktalar değil mi?
Belliydi, açık. İki, iki taraf da açıkladı bunu, kamuoyuna açıkladılar. Açık seçikte söylediler. Yani dört yıllık olacak, yüksek profilli olacak, yüksek profil.
Bir reform hükümeti.
E tabii yani bu bir reform hükümeti olacak, yüksek profilli. E, hatta anayasa değişikliğine kadar bazı anayasa değişiklikleri için zemin hazırlayacak. Çünkü anayasa değişikliğin tek başına iki parti doğru da olmaz. Çoğunluğu olsa bile diğer partilerin de katılımını sağlayarak e, bütün bunlar konuşuldu. Ve masaya oturuldu.
on gün geçti. on gün sonra iki lider bir, bir araya geldi. İkinci toplantıdan önce Cumhurbaşkanı yukarıdan bağırdı. Ya erken seçime gideceksin ya intihar edeceksin dedi. İntihar edecek hali yok ya Davutoğlu'nun dedi. Ondan sonra da bir şeyin, bir kişinin kendini sadece tarihe ve Allah'a karşı sorumlu gören, milletin iradesini hiçe sayan, en büyük iradenin kendi iradesi olduğuna inanan, bu çerçevede sık sık son dönemde hatalar yapan ama bu hata yaptığını da görmeyen o e, şey, e, Adalet ve Kalkınma Partilerinin üst akıl dedikleri akıl apar topar aldı ülkeyi seçime götürdü. Peki seçime götürdü de bunun vatandaşa hiç mi maliyeti olmadı? Bir kere bakın, yedi Haziran'dan itibaren Türkiye'de çok ciddi, sekiz Haziran'dan itibaren Türkiye'de çok ciddi bir terör dalgası başladı. Bu çerçevede altmış bir tane şehidimiz var. altmış bir şehidimize ben burada bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine sabır diliyorum. Ve milletimize de sabır diliyorum. Ee, olacak bir şey değil. Ülkeyi terör kasıp kavurmaya başladı. Yıllarca çözüm süreci, çözüm süreci diyenler birdenbire çözüm sürecini bir kenara attılar ama ortaya bambaşka bir manzara çıktı.
Bir parantez açmak istiyorum.
Çözüm süreci derken bu illerde her yer cephaneliğe dönmüş.
Sayın Sağlık Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu şu açıklamayı yaptı.
Hı hı.
Bunlar hepsi e, başkanlık sisteminin gelmemesinden kaynaklı. Siz de böyle düşünüyor musunuz efendim?
Şöyle laf çok ilginç. Ee, geçen Ağustos'ta başkan seçseydik bu işler olmazdı.
Ki bunu iki kere tekrarladı.
Şimdi bu son derece e, ciddi bir laftır. Ne demek, bunun altında ne var? Yani şimdi bütün bu olaylar Tayyip Erdoğan başkan seçilmediğim için oluyor. Kim yapıyor bu olayları? Bakın açık söyleyeyim. Bir kere bütün bu olaylar bir manzarayı ortaya koyuyor. Ana, <coughs> analar ağlamasın diyenler orada olan biten birçok şeye göz yummuşlar. Birileri oraları ele geçirmiş. Cephaneliklerini kurmuş, şimdi ortaya çıkıyorlar. Ortalığı kasıp kavuruyorlar. Tabii ki bu terörün, teröristlerin belinin mutlaka kırılması lazım. Ama onun yanında Türkiye'de uzunca bir dönemdir çok ciddi olarak özgürlükler ve demokrasi ihlal ediliyor. Anayasa rahat rahat çiğneniyor. Açıkça tarafsız olması gerekirken taraf tutan bir cumhurbaşkanı var. Çıkıp ondan sonra da kalkıp şunu da söyleyebiliyor Cumhurbaşkanı.
Aslında diyor fiili durum budur, benim yaptığımdır. Düzen değişmiştir. Şimdi anayasayı buna uydurmak zamanı geldi. Yani ben darbe yaptım diyen bir cumhurbaşkanı var. İşler bu noktaya gelmiş. Türkiye şimdi bu kaotik yapıda, bu karışıklık içinde seçime gidiyor. Ee, kendi pişirmiş, kendi yemiş, kendi karar almış, meclisten kaçırmış. Ee, ülke seçim kararını hatta meclis başkanının da dışarı çıkıp açıklama yapmasına izin vermeden orada resmi gazeteye kararı göndermiş. Ondan sonra istiyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi bu hükümete girsin. Kimse kusura bakmasın. Siz daha önce işbirliği yaptıklarınızda, Oslo sürecinde beraber olduklarınızla beraber bu hükümeti yapın götürün bakalım. Yani kimse kimse kusura bakmasın. Ee, <laughs> bugün geldiğimiz noktada Türkiye bakın, şu koalisyon müzakerelerinin yapıldığı dönemde iki bin on üçten beri Türkiye, Türk lirası dolar karşısında çok hızlı değer kaybediyor. Kişi başına gelir düşüyor. Dolar cinsinden milli gelir düşüyor. Bunlar hep halkın e, kesesine zarar veren gelişmeler. Büyüme durmuş vaziyette. Güven endeksleri dibe vurmuş vaziyette. Cumhuriyet Halk Partisi ile A K P koalisyon görüşmelerine başladığında o bir ay içinde dolardaki o şey e, değer kazanma, yani Türk lirasının değer kaybı yavaşladı.
Evet. Evet, e, Sayın Öztrak, e, Başbakan Ahmet Davutoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesinin ardından açıklama yapıyor. Kameralarımızı oraya çeviriyoruz efendim. Evet, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıklamalarını izledik. Biz de aslında tam bu konu üzerinde konuşuyorduk. Koalisyon sürecinde neler yaşandı, kim neler teklif etti? Çünkü C H P lideri Kılıçdaroğlu e, bize herhangi bir koalisyon teklifiyle gelmedi demişlerdi. Şu an az önce de Başbakan Ahmet Davutoğlu kısa vadede bir hükümet e, teklifiyle gittik C H P'ye dedi. E, böyle mi oldu efendim? Nasıl gerçekleşti?
Şimdi bu e, en sonunda gelen teklif şu. E, bu e, dört yıllığı öyle görünüyor ki yapamayacağız ya da uzun vadeli bir reform hükümeti ortaya çıkmayacak. Üç aylık bir reform hükümeti yapalım. Bakın e, diye bir teklifle geldiler. Tabii konuşma, müzakere, konuşmalara başladığımız dönemin şartları bu değil. Ne yapmaya çalışıyoruz biz? Biz bir büyük koalisyon oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bütün dünyada, siyasi literatürde, ülkede seçimden en fazla oy alarak çıkmış farklı ideolojilere sahip iki büyük parti arasında bir koalisyon yapmaya çalışıyoruz. Bu ancak ülkede işler çok ciddiyse olur. Yani ve e, mutlaka her şeyin değişeceği imajını da, e, görünümünü de beklentisini yaratması lazım. Çünkü Türkiye'de beklentiler çökmüş vaziyette biliyorsunuz. E, güven, güven, güven dibe vurmuş vaziyette.
Çok ciddi bir kutuplaşma da var aslında.
Bu güveni yeniden ayağa kaldırmak, e, bunu yapabilecek tek bir şey var. O da büyük bir koalisyon oluşturup onun arkasına da ciddi bir reform programı koyabilmek. Anayasa değişikliğine kadar giden.
Ee, biz bunun için oturduk masaya. Genel başkanımız taşın altına elimizi sokmamız lazım. Çünkü ülkenin durumu son derece ciddi, etraf yangın yerine döndü. Ekonomide çok ciddi sorunlar var. Milletin cebinde de yangın var diyerek bu böyle bir şey yapalım diye oturduk masaya. Ama son gün geliyorlar, diyorlar ki işte üç aylık bir şey yapalım. Şimdi bakın çok açık ifade edeyim. üç aylık bir hükümet kurulacaksa büyük koalisyon yapmaya gerek yok. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Nezleyi çok güçlü bir antibiyotikle tedavi etmeye benziyor. Bir daha vücuda o antibiyotiği verdiğiniz zaman etkisi olmaz. Onun için biz de dedik ki hayır. Yani biz bunun için oturmadık. Biz e, gelin baştan size uzattığımız el çok değerli bir eldir. E, Türkiye'nin birçok çözülebilecek meselesini, tek partide zamanında çözülmemiş meselesini böyle bir büyük koalisyon çözer e, dedik. Ama maalesef bu uzattığımız elin değerini anlamadılar. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi tüm partilere karşı eli açık durmuştur. Milletin iradesine saygı göstermiştir. Şimdi siz geleceksiniz, böyle bir dönem geçecek, bu konuşmaları yapacaksınız. dört yıllık bir hükümet, reform hükümeti kurmak, beklentileri değiştirmek, iddialı bir şey yapmak ve ülkeyi bir an evvel bu sıkıntıdan çıkarıp yeniden büyüme sürecine dönmek, terörün belini kırmak, e, demokratikleşme meselelerini halletmek, daha demokrat bir anayasa yapmak, Türkiye'yi süratle Avrupa Birliği'ne taşımak perspektifiyle bunu yapalım diyeceksiniz. Gelecekler diyecekler ki biz bunu yapamıyoruz. Niye yapamıyorsunuz? Çünkü bir gece önce verilen beyanat var.
Nedir o ya?
Muhtarlar toplantısında mıydı? Neydi? Dedi ki Cumhurbaşkanı, ya seçime gidersin ya intihar edersin. İntihar edecek hali yok ya, tabii ki seçime gidecek dedi. İki anlaşamayan parti nereden biliyorsa anlaşılamadığını. Onun için şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bu süreçte üzerine düşen her şeyi yapmıştır. Bütün her şey kamuoyunun gözü önündedir. Hükümet kurmaktan kaçan, böyle bir hükümet kurmaktan kaçan A K P'dir. Diğer partilerdir. Biz daha ilk günden bize önemli bir görev düştüğünü söyledik. Bu bilinç içinde de masaya oturduk ve bu bilinç içinde de şeyleri, görüşmelerimizi sürdürdük. Ben açık söyleyeyim. Bugün bu masadan kalkılmış olmasının çok ciddi maliyetleri vardır.
Ben oraya geleceğim.
Sadece borsada maliyet, yani borsadaki şirketlerin değerindeki düşme on dokuz buçuk milyar dolardır.
Tam da ben de bu noktaya gelecektim. Anlaşılıyor ki seçim mitinglerinde de kullanılacak konu, partilerin birbiri üzerine aleyhine konuşacak konu da e, koalisyonu masasının kimin yıktığı konusunda olacak. Bir de bir tartışmalı konu var. E, ekonomi yangın yeri, döviz kurlarında çok ciddi, altında çok ciddi artışlar var ve bu da artık insanları isyan ettirecek noktaya getirdi. Peki böyle bir ekonomik ortamda erken seçim e, maliyeti ülkeye nasıl bir duruma sokar?
E, bence tabii çok yüksek olacak. Yani dışarının haline bakın.
Herkes Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz arttırmaya başlayacağını artık bekliyor. Bu doların daha fazla değer kazanacağı anlamına geliyor. E, Çin'deki e, borsanın halini görüyorsunuz. Çin parası sürekli değer kaybediyor. Borsa, e, dünya yeniden bir balonun patlamasının eşiğinde. Böyle bir yapıda Türkiye bir belirsizlik ortamına sürüklendi. O belirsizlik ortamında hükümet arayışları içine e, seçim seçime gidiyor ve seçim bir belirsizlik ortamı demektir. Şimdi bunun müsebbipleri, bunun bedelini, daha doğrusu şunu söyleyeyim. Milli iradeyi tanımayanların bunun bedelini mutlaka ödemeleri lazım. Milli irade koalisyon hükümeti kur diyor. Sen diyorsun ki hayır, ben senin yaptığını beğenmedim. Benim iradem senden daha yukarıdadır. Sen bu işleri bilmiyorsun. Seni bir daha seçime götüreceğim. Yapılan budur. Ortadaki manzara budur. Millet bunun faturasını kesecektir. Ha, sadece bir haftayı söyleyeyim size. Yani koalisyon kurulmayacağının, kurulamayacağının anlaşılmasından sonraki bir haftada doların değer kaybı nedeniyle biraz önce söyledim. on dokuz milyar dolar borsada kayıp var. Şirketlerin değeri çöktü. Sadece kur farkı zararı olarak yirmi altı milyar Türk lirası Türk şirketleri zarar yazdı. Bir şeyi hatırlayın. Biz bu yirmi altı milyarı emekliye iki maaş ikramiye vermek için kullanacaktık. Mevcut hükümet bakalım dengelerde yeri var mı yok mu, yok yeri tartışırız, şunu yaparız bunu yaparız vermeyiz derken bir haftada yirmi altı milyar dolar hovardalıkları yüzünden, bu hükümeti kurmamaları yüzünden gitti.
Döviz kurunun maliyeti şu an yirmi altı milyar dolar mı efendim peki?
Bunu milletin görmesi lazım. yirmi altı milyar Türk lirası, on dokuz buçuk, on dokuz buçuk milyar dolar bir tarafta var maliyet e, borsada. Borsadaki şirketlerin değerinin düşmesi nedeniyle yirmi altı milyar dolarda şirketlerin borç, döviz, dövizle borçlanan şirketlerin yazdığı kur farkı var. Şimdi yani bugün gelmişsiniz, neye güvenerek bunu yaparlar onu da bilmiyorum. O kadar kötü yönettiler ki ülkeyi. Bakın şimdi birincisi Türkiye bugün bu noktaya geldiğinde, Türkiye hatırlayın iki bin on üç yılında Mayıs ayında Bernanke açıklamayı yaptığında en kırılgan sekiz ekonomiydi. Daha sonra en kırılgan beş ekonomi arasına girdi. Şimdi en kırılgan üç ekonomi, üç ekonomiden biriyiz. Şu dalgaya biz, yani ben hakikaten anlamıyorum. Nasıl bir seçim kararı alabiliyorlar? otuz bir buçuk milyar dolar rezervle yakalandık. Resmi rezervimiz bu, net kullanılabilir rezerv bu Merkez Bankası. otuz bir buçuk milyar dolar.
Yüz küsür milyarlardan bahsediliyordu bu.
İki aylık, iki aylık ithalat bile değil. Yüz küsur milyar dolar brüt rezerv. Yani brüt rezerve de bakılır ama esas bakılacak olan net rezervdir. Nasıl anında kullanabileceğiz? İki aylık ithalatı karşılayacak rezerviniz yok sizin. Neye güvenip de dışarıda bu belirsizliği yaratıp ülkeden sermayeyi kaçırıyorsunuz? Vatandaşın yatırımlarını kaçırıyorsunuz. Yapılan budur. Açık söyleyeyim diğer taraftan.
Ülkenin bir güvenlik meselesi yoktu. Çözmüşlerdi. Çözüm süreci tıkır tıkır işliyordu. Hatta öyle bir noktaya geldiler ki efendim Mandela'ya benzer sorun şeyler çıkacak, çözümler çıkacak. Bunlara terörist de demeyelim mi bile bunlar tartıştılar kendi aralarında. Açıkladılar da kamuoyuna terörist demeyelim, kırılıyorlar. O siz bunları konuşurken adamlar orada her türlü tahkimatı yapmışlar. Ondan sonra da bir anda altmış bir tane şehit verdik. Ölen vatandaşlarımız var bir sürü. Yığınla, yani şunu söyleyeyim. E, orada da herhalde bir altmışa yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Suçları yok, bir şeyleri yok. Teröre kurban gidiyorlar. Bakın çok açık söyleyeyim. Ne terörü çözebilmişler, ne ekonomiyi çözebilmişler. Şimdi iktidarı bırakmak istemiyorlar. Olan, bu olan, bu olanlar var ya, bu olanların hepsi, hiç Davutoğlu şu anda Sayın Davutoğlu ne derse desin, A K P'nin iktidarı elinden çıkarmadan tek başına bu işleri yöneterek seçime gitme kaygısıdır. Kimse bakanlıkların içine girsin istemiyorlar. Birilerinin korkusu, birisinin hatta diyeyim, birilerinin korkusu, birinin korkusu bu dönemde koalisyon kurulmasının önüne geçmiştir. Ve gerçekten Türk, Türkiye'de bununla ilgili olarak bedel ödemiştir, hala da ödemektedir.
Evet. Ee, peki Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun geçtiğimiz günlerde şöyle bir açıklaması vardı. Oldukça sınırlı bir zamanımız kaldı. Biz de zaten C H P M Y K'da devam ediyor. Birazdan Sayın Koç da açıklama yapacak. Son cümlelerinizi alaraktan söylüyorum. Peki erken seçim mevcut sorunlara çare olacak mı? Çünkü Başbakan Ahmet Davutoğlu il başkanları toplantısında seçim devadır dedi. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Artık bu noktadan sonra tabii ki.
Ee, ben açık söyleyeyim. Yani bu seçimden Cumhuriyet Halk Partisi olarak tek başına iktidar olarak çıkmayı hedefliyoruz, umuyoruz. Milletimiz oynanan oyunu görmüştür. Cumhuriyet Halk Partisi yönetmeyi bilen, devleti tanıyan kadrolarıyla gerçekten bu ülkenin derdine deva olacaktır. Dış politikada gerekli düzeltmeleri yapacaktır. Anayasa ile ilgili olarak gerekli girişimlerde bulunacaktır. Ekonomiyi rayına sokacaktır. Eğitim sistemini, insanını, Türk insanı dünyada en fazla para kazanacak şekilde katma değer yaratan bir e, iş gücü haline getirebilmek için e, gerekli değişiklikleri yapacaktır. E, ve ben şunu söyleyeyim, e, Türkiye en önemlisi Türkiye'de sosyal barışı sağlayacaktır. Yani Kürt meselesini halledecektir, e, terörün belini kıracaktır. E, dolayısıyla ben e, bunları işte koalisyon görüşmeleri sırasındaki tavırlarımızla göstermiştir. Ben bu çerçevede e, milletimizin bize bu defa bu imkanı vereceğini görüyorum, tahmin ediyorum.
Evet efendim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde gündemi değerlendirdik. Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili Sayın Faik Öztrak'la Cumhuriyet Halk Partisi M Y K toplantısı da vardı bugün. O toplantıda biraz sonra C H P Sözcüsü Haluk Koç açıklama yapmasını bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.